Evet arkadaşlar, tekrar selamlar. Şimdi elimde güzel kaliteli iki tane yüzük var. Bu yüzüğü normalde vitrinde görsek altın der herhalde. Adam bize satsa saf olsak herhalde altın diye alırız. Yani değerli kıymetli bir çelik yüzüğümüz. Kaliteli bir yüzük. Çeliği kaliteli. Evet, bir de bunu özellikle yapmak istedim. Gerçi bugün çok çekim oldu. Bayağı biraz zorlandık, yorulduk. Yine de bunu da bir hatırlatalım dedik. Şimdi pusulaları kaldırdım. Evet. Metali algılıyor. Kolumu indirmiyorum. Çubukları kaldırıyorum. Metali algılıyor. Şimdi aynı şekilde metali algılıyor ve yön veriyor. Çubukları kaldırmıyorum. Bakın bozuyorum şu şekilde. Evet. Metali alıyor ve yön veriyor. Şimdi burada bir metal var. Bu metalimiz değerli mi, değersiz mi? Bu metale bakmak için şu şekilde üstünde kapandı. Yerden mesafem bayağı var. Zaten sandalye de demir. Sol ayağımı kaldırıyorum. Otomatikman bana değersiz diyor. Bu özellikle bu videoyu sadece sırf değersiz olarak, yani günümüzün nedir bu çeliğidir, sarısıdır. İşte biraz evvel videolarda ne yaptıydık? Çelik Ermeni çivisi, işte eskinin 300 yılın kullanılmış çanıdır, nalıdır ondan sonra. Yani kısaca pusula hazneleri ile içerilik ham maddeleri yakalanırsa arazide ne ararsanız arayın, bununla başarılı olursunuz. Diğer çubuklar için bir şey diyemeyeceğim. Hep bana diğer çubuklar hakkında soru soruluyor. İçerikliliğini bilmediğim için, çalışmadığım için buradan özellikle sesleniyorum. Diğer çubuklarla alakalı hiçbir şey konuşamam. Nihayetinde onunla çalışmam olmamış, deneme yanılmam olmamış, hiçbir şeyim olmamış. Ama hazırladığım haznelerle, özellikle çubuklarla, işte özellikle nedir? Santimidir, ondan sonra uzunluğudur, hazne üstünün dolu olması, hazne altının dolu olması. Sonuçta bize neyi anlattı? Düzgün, başarı ve her ne arıyorsanız, her ne yapmak istiyorsanız arazide, zemin altında özellikle sonuca bizi çok güzel bir şekilde götürdü. Evet, ısrarla pusula diyorum.
Rica etsem bir hareket daha yapar mısınız bu sarı yüzüklerle alakalı?
Tekrar gösterir misiniz?
Tabii göstereyim.
Yani sarı çelik
Evet. Çelik. Ondan sonra şöyle tutalım. Şöyle tutalım. Şimdi metal olduğu için algılıyor. Metal olduğu için şu şekilde bakın algılıyor. Metali algılıyor. Ama bana metalde hiçbir hareket vermiyor. Yani burada metal var ama bronz, altın, gümüş, bakır yok. Kesinlikle bu yok.
çubuk hareketi vermedi.
Vermedi. Ama bir metal var. Yani herhangi bir nesne var. Şöyle biraz çıkması zor oluyor. Evet. Çubukları tekrar kaldırdım. Evet, şu şekilde. Metalin noktasını bana gösterdi. Sol ayağımı kaldırdığımda burada değersiz bir metal olduğunu anlamış olduk. Değersiz metal. Bunun yanına biz altını koyalım. Değerli koyalım.
Bir dakika.
Değerli koyalım. Yalnız sandalyeden aşağı inmem bu sefer. İnip çıkmam zor oluyor. Evet. Arada espri de yapma ihtiyacı duyuyorum. Kusura bakmayın. Şimdi bana yine noktayı verdim. Bu şekilde. Şu anda ayağımı kaldırdım. Pardon. Şu anda ayağımı kaldırdım. Kesinlikle açmıyor. Bu da değersizin yanında değerli. Değersizi görmedi. Değerliye geldi. Üstüne kapattı. Değerli de kapattı. Ve kesinlikle açmıyor. Ve mesafem de bayağı var. Yani 1.82'ye yakın. Ondan sonra mesafemiz de mevcut. Teşekkürler, iyi günler.